Aslında yakından çeksek.
Yürü git yakından çek ver. Yürü yakından çek yürü.
Çektin mi?
Ağlıyor çocuk.
Ne oluyor lan, doğum yapıyor?
Ha, doğru ya.
Ağlıyor.
Allah
Çocuk ağlıyor. Ağlıyor.
Hey Allah'ım yarabbim. Ver saçlar gazeteye veririz.
Öyle alın gidin be.
Hani çocuk nerede?
Çektin mi?
Çekiyor mu?
Çek çek.
Gel, gel biraz yaklaşalım ya.
Yürü be git be.
Gazeteciysen çek, değilsen çekme.
Ya gazeteye vereceğiz abi bizden.
He?
Gazeteci değiliz de gazete.
Peşindeyiz be.
Bu da 2012 12 12. Kıyamet kopacak dediler ya, sanki Cenab-ı Allah'ın işini biliyor.
Helal olsun doktor. Vallahi.